Agora meyhanesi. Burada yaşar aşkların en divanesi, en şahane. <clears throat> Evet, burası tarihi Agora Meyhanesi arkadaşlar. Balat'ta bulunuyor. 1890 yılında yapılmış. Yani açılmış ve hala devam ediliyor. Burası Balat. Son zamanlarda Çukur'dan çok gördüğünüz bir yer ama daha öncesinde tabii vardı ve çok popüler bir yerdi. Ama Çukur'la daha çok popüler oldu. Yani Agora Meyhanesi 1890. Ya daha neler neler. Yani İstanbul Fatih, yani Suriçi tamamen yani tarihi kültürel şeylerin, eski yaşamın olduğu gerçek İstanbul. Mesela bakın şu yapıya. Yani eski camhane midir nedir bir şeydi galiba. Tam bilmiyorum ne olduğunu. Karaköy kahvesi kullanıyor mekanı şu an. Yani oraya işletmeye vermişler. Evet. Evet arkadaşlar, burası kiliseymiş. Kapısındaki işaretten anlıyorsunuz. Tabii onarılıyor sanırım şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Bize de Bismillahirrahmanirrahim demek düşer. Kapıdaki işlemeler. Evet. Böyle.